Erdoğan'dan Kılıçdaroğlu'na yine hakaret. Ya sen ne yüzsüzsün? Cumhurbaşkanı Erdoğan Aydın'da yaptığı konuşmada, bu, Bay Bay Kemal, hangi yüzle Menderes'in sloganına çöküyor, diyerek C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Atatürk Kent Meydanı'nda Aydın Toplu Açılış Töreni'nde konuştu. Bir kez daha meydan okuyorum. Türkiye'nin ayağına bir kez daha pranga vurmayı başaramayacaksınız, diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu, Bay Bay Kemal, hangi yüzle Menderes'in sloganına çöküyor, diyerek Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi. Erdoğan konuşmasına şöyle devam etti. C H P budur, C H P'yi iyi tanıyın. Darbeciler ülke yönetimini ele geçirince başa getirdikleri Cemal Gürsel'in ilk işi İnönü'yü aramak oldu. Gürsel İnönü'ye, emirleriniz bizim için peygamber buyruğudur, diyor. C H P budur. C H P'yi iyi tanıyın. Aydın C H P'ye en iyi ideal dersi vermeye hazır mı? İnönü de Gürsel'e, büyük iş başardınız, diyerek mukabelede bulunuyor. Tek parti faşistleri ve darbeciler Menderes'i devirmenin sevincini böyle yaşarken, hesap etmedikleri bir şey vardı. Milletimiz Menderes'i her zaman kalbinin bir köşesinde yaşatmış, fırsat bulduğunda onu ayağa kaldırmıştır. Bizim ne cumhuriyetimizi kuruşumuz kolay oldu, ne de kalkınma hamlelerimizi gerçekleştirmemiz kolay oldu. Bu sürecin şahikası AK Parti'nin yirmi yıldır ülkemize kazandırdığı eser ve hizmet siyasetidir. Sandıkları bir kez daha patlatmaya hazır mısınız? on dört Mayıs'ta bir kez daha sandıkları patlatmaya var mıyız? Desteğiniz çok önemli, durmak yok, yola devam. Milli mücadelenin resmen ilanının adı olarak gördüğümüz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden Demokrat Parti'nin iktidar olduğu on dört Mayıs bin dokuz yüz elliye, oradan Türkiye'nin yüzyılının sembolü olacağına inandığımız on dört Mayıs iki bin yirmi üçe kadar ödediğimiz bedelin karşılığını alacağımız bir sürece giriyoruz. Menderes'in sloganına çökmeye çalışıyorlar. Ülkenin tekrar kaos günlerine geri döndürmeye heveslenenlerin karşılarına biz Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla çıkıyoruz. Ölüsüne bile tahammül edemedikleri Menderes'in, yeter söz milletindir, sloganına çökmeye çalışanlar var, kim? Bay Bay Kemal. on dört Mayıs, Kemal'in, Bay Bay, olacağı gündür. İnanıyorum, ak kadınlar yorulmaz, liderini yalnız bırakmaz. Ve bunlar hazırladıkları program için, Avrupa bize aferin diyecek diye övünüyorlar. Bir kez daha pranga vurmayı başaramayacaksınız. Bir kez daha meydan okuyorum. Türkiye'nin ayağına bir kez daha pranga vurmayı başaramayacaksınız, Türkiye yüzyılının inşasının önüne geçmeyi başaramayacaksınız. Kılıçdaroğlu'na sert tepki. Ya ne yüzsüzsün? Bu, Bay Bay Kemal, hangi yüzle Menderes'in sloganına çöküyor? Rahmetliden sonra bu slogan bize aittir. Ya ne yüzsüzsün ya bir de kalkıp bunu partisinin binasına asıyor. Sen hangi yüzle bu sloganı sahipleniyorsun? on dört Mayıs'ta bunlara öyle çakalım ki bir daha bellerini doğrultamasınlar.